Adam ne yapıyor? <laughs> Ulan adam koşarak gidiyor ya. Ulan adam koşarak gidiyor. <laughs> Ulan böyle bir şey olamaz ya. Herkese selamlar. PlayStation Extra ve Deluxe kütüphanesine yeni oyunlar eklendi biliyorsunuz. Bu oyunların listesini, tam listesini göndermiştim. Her ay zaten size düzenli olarak gönderiyorum. Ama bu oyunların arasında benim özellikle dikkatimi çeken bir oyun var ki Riders Republic. Çünkü ekstrem sporları çok seviyorum. Şimdi bir ekstrem spor oyunu var Ubisoft'un. Birbirinden farklı dallar var arasında. İşte bisiklet var, paraşütten atlama var, işte kar kayağı var, kızak var falan, snowboard var, farklı farklı sporlar var. Şimdi bu oyuna bakacağız. Şöyle bir ilk bakış yapacağız. Aslında videonun yapma amacım tabii ki size hani gözden kaçıran kardeşlerim varsa ve oyunu bilmeyen kardeşim varsa onlara hem oyunu göstermek. Şöyle genel mekaniklerine bakacağız. Biraz serbest takılacağız, eğleneceğiz. Keyifli seyirler diliyorum. Bakalım Riders Republic nasıl bir oyunmuş arkadaşlar. Bu arada abone olmayan kardeşim abone olarak desteklerini gösterirlerse inanın çok mutlu olurum. Ee, en azından beğeni koyarsınız. Tabii istekleriniz olursa yazarsınız. Yoksa da selam gönderirseniz sevinirim. Şimdi öncelikle hem yaya hiç bilmeyen kardeşlerim için hem yaya olarak takılabiliyoruz. Hatırlarsan Steep diye bir oyun vardı. Steep'te e, sadece kar ağırlıklıydı. Yani kış kar ağırlıklıydı. Bunda farklı farklı şeyler var. E, mevsimler var. Yani sadece dağlık, karlık bölge değil. Aynı zamanda işte güneşin olduğu da yer var. E, farklı farklı hava şartları var. Şimdi bisikletimizi atlayalım. Şu özellikle yan kamera falan çok iyi olmuş. First person kamera var. Hadi bakalım şöyle bir başlayalım. Hop. Hop. Hayır. <laughs> Yani bu triklere biraz eliniz alışması gerekiyor. Şimdi. Geniş bir harita var ama çok devasa. Ciddi ciddi çok çok acayip geniş bir harita. Ee, bu harita üzerinden istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. İstediğiniz yere serbest takılmada paraşütle e, ya da işte helikopterle indirilebiliyorsunuz. Yani belli bir tepe ya da dağ seçebilirsiniz.
Take off with questions, finish with answers.
Birbirinden farklı farklı yarışlar var.
Red Bull Holy Bike. Life affirming.
Haydi bakalım. Bakar mısınız mekana?
Here we go. Red Bull Holy Bike returns for another year.
Biraz tehlikeli ama güzel mekan.
If this isn't a chance for riders to demonstrate their skills, then what is? Absolutely. It's gonna be a fantastic spectacle.
<laughs> Yokuş aşağı koydum vallahi hızı. Oo. Güzel. Biraz daha da birinci first person kamera yapalım. Bu şey güzel olmuş. Birinci, birinci şahıs kameradayken özel trikler yaptığınızda dış kamerayı alıyor. Şöyle. Hop. Çok iyi be. Bu arada oyunda müzik var arkadaşlar ama e, lisanslı müzikler olduğu için biz hani yayıncı modu var. Yayıncı modunda ne yazık ki o müzikleri size paylaşamıyorum. Telif yiyoruz çünkü. Çok iyi be. Tabii benim biraz kontrolleri arkadaşlar daha önce oynadığım için elim alışkın ama biraz da e, hemen yani biz kaç kez sağa sola çarparsanız hemen pes etmeyin. Bir on on beş dakikada alışmaya başlıyorsunuz kontrollere. Yani oyun zaten kontrolleri çok güzel. Gerçekten çok güzel kontrole sahip ama hani ekstrem spor, bu tarz spor oyunlarına alışkın olmayan kardeşim için söylüyorum. L bir ile depar alıyorsunuz. Güzel. L bir ile ani depar alabiliyorsunuz. Klasik araba yarışları gibi R iki ile işte pedal çeviriyorsunuz. L iki ile de fren yapıyorsunuz. Evet, bisikleti gördük. Şimdi de snowboard. Çok severim snowboard oyunu. Eskiden eskiler bilir. Yani eskiler gerçi eskilerin de eskileri olması lazım. Benim şimdi diyeceğim oyunu bilmesi için. PlayStation'ın hani Türkiye'ye gelmeye başladığı dönem değil. Türkiye'ye gelmeden önceki dönemde olan oyun Cool Border vardı. Cool Borders. Cool Borders gerçi üçe falan Türkiye'ye gelmişti o zaman ama Cool Borders diye bir oyun vardı. İnanılmaz güzel bir oyundu.
Çok güzel yapmışlar. Kontrol çok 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 iyi yapmışlar. Demirin üzerine inebilirdik tabii ki finalde. Ee, bu şeyin trikleri arkadaşlar yapmanın iki modu var. Hatta üç modu var. Ee, bir tanesi tuş kombinasyonu. Yani kare yuvarlak yaparak sağa, dön sağa dönüyorsunuz, X üçgen yaparak ters taklatıyorsunuz. Bu kolay modu. Ben onu sevmiyorum. Ondan hiçbir keyif almıyorum. Yani ben sağ analogla, denge dengeyle, e, kendi vücut dengemle hareketleri yapmayı daha çok seviyorum. Hadi bakalım. Evet. Bu spin yapıyoruz şimdi. Bir de şöyle düşme göstereyim size. <laughs> Eğer dediğim gibi düzgün inmezseniz sakata gelirsiniz. E, board'u ne kadar ileri doğru düzgün düşürürseniz o kadar daha yüksek X P veriyor. Şimdi şu demirin üzerine çıkabiliriz belki diyorum. Güzel. Demin olmamış. Demire inememiştik. Şimdi indik. Evet arkadaşlar, videonun başını atlamış olabilirsiniz. Benim bazen konuşmamı atlayan kardeşim oluyor. Ben yine onlar için de tekrar hatırlatayım. Oyun şu anda Extra Deluxe kütüphanesine geldi. İndirebilirsiniz. Sadece Deluxe değil, yani ekstra sahipleri de yine oyuna erişebiliyor.
Ah! <laughs> Ben manuel oynadığım için zor ayarda. Şöyle iyi ayarlam düşmeyi ayarlamak lazım yani açısını. Yani o taklayı ben biraz fazla taklatayım diyorum. Orada biraz abartıyoruz tabii. Adam ne yapıyor? <laughs> Ulan adam koşarak gidiyor ya. Ulan adam koşarak gidiyor. <laughs> Ulan böyle bir şey olamaz ya. Ulan gülmekten oynayamadım ya. Allah Allah. Ben buraya gireceğim abi. Oraya girmek istemiyorum. Çarpacağım şimdi. Tamam tamam. Hata yaparsınız bu arada. R bir ile zaten geri alabiliyoruz. Önemli değil. Hadi. Adama, adama gülmekten oynayamadım ya. Tabii glitch oldu orada. Hata oldu ama. Evet kardeşim. Eğer şey o şeyi gördüyseniz koç, koşma muhabbetini <laughs> gerçekten yani videoyu buraya kadar izlediyseniz e, lütfen oraya bir yorum yazın arkadaşlar şeyle. Olan koşan adamla ilgili. <laughs> Ben de göreyim kimler izlemiş, izlememiş kardeşlerim. Selam göndereyim size. Hanımlar beyler, şimdi size Zen Mod adındaki bir modu göstereceğim. Bu mod oyunda dış ana menüde ayrıca seçiliyor. Oyun içerisinde normalde arkadaşlar bir noktadan bir noktaya gideceğiniz zaman, yani haritada seçtiğiniz zaman bir noktaya gideceğiniz zaman helikopterle istediğiniz zaman inebiliyorsunuz. Fakat o gideceğiniz yere oyun içi para ödemeniz gerekiyor. Şu an mesela on yedi bin param var. Her helikoptere ineceğiniz yere, helikopter kullanacağınız zaman bin oyun içi para gidiyor. Bu Zen modda herhangi bir helikopter için ücret ödemiyorsunuz. Ayrıca bütün spor dalları, bütün aksesuarlar, ekstra gereçler hepsi dahil. Ve istediğiniz her yere gidebiliyorsunuz. Bakın mesela ben şu anda haritanın sonuna geldim. Bittiği yerdeyim ve aynı zamanda oyunun en yüksek noktası, en yüksek tepesindeyim. Ve kullanabileceğimiz bütün spor dalları var. Neler var bunların içerisinde? Şöyle yapalım bir dakika. Zaman değiştirebiliyoruz bu arada. Şöyle güneşli bir... Bir dakika arkadaşlar. Şöyle havayı bir şey yapalım. Güneş nerede? Aydınlık olsun. Tamam, böyle iyi. Zamanda bu arada zaman da ayarlıyor biliyorsunuz burada. Bakın mis gibi manzara. Konsolog havalı bir şekilde. Kafasını sallıyor.
On your way over to the top of Teton, you can find an old teepee pillar with a flag from the first ever expedition taken there.
Sarı siyah konsolog tişörtü var. Şimdi sporları buradan seçebiliyoruz. Snowboard var.
It's famous.
Check it out because I reckon you might find something worthwhile.
Kızak var. Paraşüt var. İşte aklınıza gelecek her şey var arkadaşlar. Snowboard'la başlayalım. Haydi bakalım. Of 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 of. İnanmıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Hemen durduruyorum havada. Hop. Air diyorum. Devam ediyoruz. <laughs> Ya abi serbest takılmanın şeyi bu işte. Güzelliği bu. Kardeşlerim. İstediğiniz gibi güneşe doğru gidebiliriz yani. Hatta şu balonun üzerine inin dediğinizi duyar gibiyim. Deneyelim bakalım. Ben de denemedim hiç. Şöyle yapacağız. Hemen ne yapıyorum? Bisikleti seçelim. Ve ulan balonun üzerine yakalayamadık mı? İnanmıyorum. Sizce düzgün inebilir miyim? Bence inebilirim. <laughs> Güzel bir iniş yaparsak. <laughs> Evet, kötü oldu. Hemen sporu seçiyoruz. Hemen hop snowboard yapıyoruz. Tak kaldığı yerden devam edebiliyoruz. Abi bu mod çok güzel. Bunda istediğiniz her yere bütün haritayı serbestçe gezebiliyorsunuz. Bakalım ne kadar gidebiliyoruz yukarı. Güzel. Bu sefer balonun üzerine düzgün inme düşüncesindeyim. Hayır, yetişmeyecek. Hemen ne yapıyoruz?
Bu sefer indik abi. Vallahi indik. <laughs> Çabuk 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 koş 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 koş. Evet arkadaşlar. Şu anda balonun üzerindeyiz. Artık buraya da bir kupa falan ver ya gizli değil mi? Bir şey vermen lazım normalde. Hemen şöyle bakalım haritada neredeyiz. <laughs> Balonun üzerindeyiz yemin ediyorum. Ama bu sefer hiçbir şey giymeden aşağı atlayacağım abi. Hadi bakalım. Aşağı düşerken bakarız, düşünürüz. Gerekirse bir şey giyeriz ya da kullanırız. Burası yüksek taraf, bu taraf herhalde. Hadi. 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 Aa! Aa! Lan. Ne yapalım biliyor musun? Snowboard takalım. Bakalım başarılı olacağız mı? Çok güzel bir açıyla düşersek. Of be. Çok iyi. <laughs> Çok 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 iyi. Kim kaldı eski snowboardçulardan ya? Hemen. Çok mu alçak geldi? Oo, bunu hesaplamamıştım. Bu kez kardeşim şöyle wingsuit var. Onu da yapacağız. Onu da yapacağız. Bu ne ya? Roket mi? Bunu deneyelim bakalım. Bu nasıl bir şey ya? Bu biraz saçma. Bu artık biraz şey olmuş. Abartmışlar. Bu arada mesela şöyle kategoriye giriyorsunuz ya arkadaşlar. Her kategori kendi arasında e, L iki R iki ile üçe ayrılıyor. Yani ikiye üçe ayrılıyor. Hep her kategori içerisinde farklı farklı seçebiliyorsunuz. Şimdi ben yukarı çıkayım. Wingsuit seçeceğim. Hı. Evet. Evet. Şu, şimdi şey yapalım. Şunu sırtımızdan çıkartalım. Biraz gerçekçi olsun abi. Saçmalamayalım artık. Normal bir paraşütçü olalım. İnsan evladı gibi. Peki normalde aşağı düşerken. Tamam.
Mesela serbest şahıs olarak, kişi olarak atladığımızda acaba o paraşütü atabileceğiz mi? Onu merak ettim. Hayır! <laughs> Aç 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 paraşütü aç. Paraşütü aç. Paraşütü aç. Olmuyor. Şöyle yapalım. Şimdi yapalım.
On your way over to the top of Teton, you can find an old T P pillar with a flag from the first ever expedition taken there. It's famous. Check it out because I reckon you might find something worthwhile.
Nerede balon? Ha. Abi bu kadar. Hı. Ha, şunu merak ediyorum işte arkadaşlar. Aşağı böyle açmadan atlarsan. Hmm, niye öyle oluyor? Hı. Düş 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 düş. Açıyorum açıyorum paraşütü açıyorum açıyorum. Açtım. Aha, açılmıyormuş. Evet. Sadece wingsuit yaparken açılıyor. Yani ben onu şey yaparak isterdim tabii. Normal açılmasını isterdim. Şöyle diyoruz yani. Oğlum yavaş açıyorum işte. Normal inemeyecek miyim ben onu? Şuradan bir daha snowboard yapalım. Evet. Ama yerde açı yok galiba. Açı yok. Düzgün açı yok. Evet. Yan açı olsaydı düzgün inebilirdik ama olmadı.
Evet kardeşlerim. Riders Republic Extra Deluxe kütüphanesinde şu anda ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Bakın ne kadar yükseğe çıktım.
In Middle Teton, you'll find five hundred meters of pure rock.
Ve bu eğlenceli oyunu keyifle oynayabilirsiniz.
Build enough speed and choose the right trajectory to take a leap of faith to stop one of the most spectacular jumps ever.
Ee, bu arada arkadaşlar abone olursanız çok mutlu olurum. Gerçekten çok memnun olurum. Evet kardeşlerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ihmal etmeyelim. Beğeni butonuna basarsanız harika olur. İstekler olursa yorumlara bekliyorum. Yoksa selamınızı bekliyorum. Haberlerde, gündemlerde görüşürüz. Bu arada Cuma cumartesi güzel keyifli yayınlarımız var. Canlı yayınlar var. Oraya da beklerim arkadaşlar. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum.